Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber deprem çantası hazırlıyoruz. İlk öncelikle bir adet battaniye ile başlıyoruz. Ardından uzun süreli paketli gıdalarımızı koyuyoruz. Ayrıca konserveler de ekleyebiliriz. Ardından yaralanmalar için yara bandı, gazlı bez, eldiven, gazlı bezi kesmek için makas, yara temizleyici ve e, ağrı kesicilerle vitaminler koyuyoruz. Ardından para, kolonya, su, peçete ve fener koyuyoruz. Eğer fenerimizin pili biterse diye mum ve çakmak da ekliyoruz. Deprem çantamız hazır. Bu deprem çantamızı ulaşabileceğimiz yakın yerlere koyalım ki depremde ölümü azaltalım.